Ne o, seninkiyle mi mesajlaşıyorsun? Hiç cevap vermiyor mu?
Pars, bu sabah yaşananları hatırlıyorsun değil mi kardeşim? Yani bizim yüzümüzden bir adam kuyuya düştü ve ben bu yüzden başımıza neler gelebilir onu araştırıyorum bak.
Bizim yüzümüzden biri kuyuya düşerse ne olur? Yanı sıra sultan olur. <laughs> Wow. İnterneti gerçekten dibine kadar kullanıyorsun.
Daha önemli dertlerim var yani anlayacağın. Tamam mı ablacığım?
Abla,
Yes.
ben bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Yani yapacaktım ama yapmadım.
Ne yapmadın?
Ben yapmasam da diğerleri yapmış olabilir.
Hay Pars çatlatırsın sen, ne yaptın, ne yapmadın, kim ne yaptı, doğru düzgün anlatsana şunu.
Doberman.
Ne olmuş Doberman'a?
Ha.
İyi misin?
Hı. Şahane.
Ay, ayağın da mı kırıldı?
<laughs> Görünmez kaza işte.
Yorma kendini. Pars her şeyi anlattı.
O bana hiçbir şey yapmadı. Dokunmadı bile. Sadece olmaması gereken bir yerdeydi. Hepsi o kadar.
Biliyorum. Yani yapamaz zaten. Bilmez ki dayak atmasını. Gerçi dayak yemesini de bilmezdi ama neyse.
Ya burada bari yapma ya. Zaten acı içindeyim.
Okey. Bir şey demedim.
Sen niye geldin?
Canın sıkılmasın diye gelmiştim ama istemiyorsan hemen gidebilirim yani.
Hayır hayır. O yüzden demedim. Yani bir sürü işin gücün var. Başın kalabalık. Konaktaki durumları da biliyorum tabii yani. Şimdi hani sana yük olmayayım diye söyledim.
Sen nereden biliyorsun ki konaktaki durumu?
Pardon. Bu bir sır mıydı?
Nereden duydun bunu?
Vallahi herkesin dilinde. Konuşan konuşan şu kapıdaki hemşeriler bile bik bak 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 konuşuyor bu konuya.
Sen ne diyorsun ya?
Yahu sen de bir tuhafsın ama ha. Daha geçen gün beraber gelmedik mi Tekin Bey'le, adam size derdini anlattı. Konağı satın almak istediğini söyledi. Kafaya darbeyi alan ben miyim sen misin ya?
<laughs> O mesele yani tamamen aklımdan çıkmış. O iş yattı zaten. Yani konağı boşaltamıyoruz.
Nasıl?
Durumlar biraz karışık.
Nasıl karışık?
Şu an sana anlatamayacağım kadar karışık işte.
Allah Allah.
Ne oldu? Ne yapıyorsun ya?
Altını imzalıyorum.
Bakayım mı? <laughs> Gördüğüm en güzel imza. <laughs>
Sakın yanlış anlama, bu kalp tamamen geçmiş olsun manasında yani.
Hı? Anladım. <laughs>
Hadi gözün aydın koçum. Oo pardon, özür dilerim. Konuşuyor muydunuz? Özelse çıkabilirdim.
Ay yok canım, özel değil. Yani öyle geçmiş olsun manasında gelmiştim.
Niye gözüm aydın? Bir şey mi yaptın yoksa?
Yok oğlum, ne yapacağım? Doktorla konuştum işte, bu akşam taburcu olabilir dedi.
Süper. E sen pek sevinmedin galiba buna.
Bakacak kimsesi yok ya, ondandır.
Doğru ya. Yani.
Burada kalmak benim için daha iyi olacak galiba.
Olur mu oğlum öyle şey? Gerekirse her türlü.
Yok yok. Ben burada kalayım. Baksanıza halime. Ayağa bile kalkamıyorum ben. Yapamam ben evde.
Hmm. Ya aslında benim bir fikrim var.
Yok. Ben sana yük olmak da istemem.
Really? E ben de meraklı değilim yani hasta bakmaya. Gönül hemşireyle konuşalım, o gelsin ilgilensin sen ne diyecektim.
Yapar mı böyle bir şey?
E işi bu. <laughs> Parasını verince neden yapmasın ki?
Hayır olmaz, yine söylüyorum. Tek göz oda evde kalıyorum zaten. Ben bile zor sığıyorum o eve. Hemşireyle falan olacak iş değil yani. İşte ben burada böyle hastane mikrobu, mis gibi ilaç kokusu. Bu şekilde hayatımı idame ettireceğim.
E bizde kalırsın.
Olur.
Tabii bu ücrete yansır yani, onu da baştan söyleyeyim.
Para problem değil, çözeriz.
Okey. Ben Gönül'ü arayıp geliyorum o zaman.
Yok kendi evime zor sığıyorum, bir göz odada kalıyorum. Duyan da bekar odasında kalıyorsun zannedecek be. Kız için kendini hemen konağa attın, anlamadık mı sanıyorsun?
Anlamamışsın Tekin abi. Ben kendim için uğraşmıyorum. Senin için uğraşıyorum.
Ne demek o?
Konağı sana vermekten vazgeçmişler.
Neden?
Bilmiyorum. İşte gidersem öğreneceğim. En azından bu kadarını yapayım be abi senin için. Müsaade et.
Sağ ol. Sağ ol. İş için ama.
Hı hı.
Başka bir mevzu için gitmiyorsun ya.
Hı hı.
Daha dün kız istemeye gittik, bugün iç güveysi olarak eve giriyorsun. Bu ne hız oğlum?